Efendim, e, fahiş kiralar biliyorsunuz Türkiye'nin gündemini sarsıyor. Az evvel duyduk. E, Zafer Mahallesi'nde bir ev yaklaşık yüz yetmiş metrekare civarında kaç liraya kiraya tutulmuş biliyor musunuz? on iki bin lira. on iki bin efendim, yanlış duymuyorsunuz, on iki bin lira. Tabii ki bu asgari ücretin üzerinde kazanan birinin kiralayabileceği bir ev. Ama bunun altında ev bulmak da artık hakikaten rüya gibi oldu. Dün e, bu sitelerden bir tanesine girdim. Ödemiş'te kiralık ev diye yazdım. Çok özür dileyerek söylüyorum. Köpek bağlasanız durmayacak evler üç bin liradan başlıyor. Şimdi hep diyorlar ya, daha kötü evde otur, illa lüksüne gitme. E, o evler üç bin liradan başlıyor. Neyse, konumuz Hastane Caddesi efendim. Biliyorsunuz Ödemiş'in kaç tane sokağı caddesi var? Bir Hastane Caddesi var, bir Hürriyet Caddesi var. Ve meşhur burası Hastane Caddesi. Önceden buralarda yirmi otuz senelik esnaflar olurdu. Şimdi bir dükkan boşaldığı zaman, ki boş dükkan da çok artık bu caddede, bir dükkan boşaldığı zaman bir esnaf büyük umutlarla açıyor, altı ay sonra kapatıyor, yerine başkası geliyor, altı ay o duruyor, o kapatıyor, o gidiyor. Sürekli maalesef bir bakıyorsunuz o mağaza yerinde durmuyor, o yere başka bir yer gelmiş. Çünkü burada da kiralar minimum on bin liradan başlıyor, o da eski kiracıysanız eğer ki. E şimdi esnaf kirayı çıkartabilmek için ürününü daha fazlaya satıyor. E vatandaş alamıyor. Haydi bakalım esnaf kapattı. Hakikaten kira sorununun bir an evvel çözülmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda adım atacağını ifade etmişti. Hem dükkanlar, esnaflar açısından hem de vatandaş açısından galiba can acıtmaya devam edecek bu kiralar. O yüzden de e, eğer bir evde oturuyorsanız sıkı sıkı yapışın oraya ya da bir dükkandaysanız sıkı sıkı yapışın oraya. Çünkü bir yerden çıktığınızda çok daha pahalısını buluyorsunuz.